Türkiye'de define ve altın bulma merakı tavan yaptı. Sahte, uydurma keşif hikayeleri ve videolarla insanlar altın bulmaya heveslendiriliyor. Böylece yüzlerce dedektör satışı yapılıyor. Bir dönem kırsaldaki hikayelerle sınırlı olan altın ve define bulma merakı sosyal medyayla yaygınlaştı. Defineci sayısındaki artış, bireysel hevesin ötesine geçildiğini gösteriyor. Facebook ve Instagram'daki onlarca grupta her gün yüzlerce kullanıcı sorularla birbirine görüş soruyor. Bu ilgi artışıyla paralel olarak define ve altın aramak için kullanılan cihazlara talep de hızla büyüyor. İnternette iddialı ifadelerle tanıtılan ürünlerin satışı artmış durumda. Sponsorlu reklamlar da bu pazarın ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. İlanlarda kesin sonuç, garantili tespit ve derinlik kaybı olmadan tarama gibi vaatler öne çıkıyor. Nehir kıyılarında, dere yataklarında elle, hatta tülbent gibi basit araçlarla bile altın arayanların sayısının da arttığı gözlemleniyor.